Bugün ben çörek otlu misket kurabiye yapacağım. Bu kurabiyeyi yani çok uzun süre saklayabilirsiniz taze olarak. Ben de zaten kız kardeşim doğum yapacak Allah'ın izniyle. Ona götüreceğim 3-4 gün sonra. Başlayalım. Burada yarım paket margarin. Yani aslında yarısını ben margarin, yarısını da tereyağı kullandım. Onu hafif eritilmiş şekilde şöyle döküyorum. Şurada bir çay bardağı kadar sıvı yağ var.
Ne yapıyorsun yine? Sen bakayım.
Şurada bir yumurtanın akını içine, dışına da sarısını kullanacağız.
Oo. Sen başlamışsın bile.
Burada 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı da tuz var. Bunu da ekleyelim.
Sen ne yapıyorsun yine? Sen ne yapıyorsun yine öyle?
Ben burada kurabiye yapıyorum. Şurada da şöyle mahlep var. Bunu şöyle kaşığın ucuyla, yani bir çay kaşığı kadar mahlep katıyorum. Şurada da bir yemek kaşığı da sirke katalım. Bu kıyır kıyır olması için. Mahlep şart değil. İsterseniz koymayabilirsiniz. Ama güzel bir koku, tat veriyor. Önce sıvıları şöyle yoğuralım elimizle. Bu arada arkadaşlar, videomu izliyorsanız ya da videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Şöyle sıvıları erittikten sonra şurada 2 yemek kaşığı kadar çörek otu var. Onu da ekliyorum. Şimdi Bir paket, hatta bir paketi tam bitirmeyecek şekilde.
Ve o teyzem için arkadaşlar.
Evet, Eymen'in teyzesi için yapıyoruz. Yani sonradan ekledik, inşallah işe yarar bu kabartma tozu.
Evet. Hadi, hadi çekil, ben de yapacağım.
Bu tarafıma gel, yapalım. Bu tarafıma gel, beraber yapalım.
Oy, özür dilerim anneciğim. Hadi yapayım.
Ellerini güzelce yıkadın mı?
Sabun ve suyla yıkadım.
Aferin. Dur iyice, biraz bir dakika kabartma tozunu yedireyim ben içine.
Hadi. <laughs> Seni çok seviyorum anne.
Ben de seni seviyorum oğlum.
2,
Tamam, başlayabiliriz şimdi.
3.
Şöyle, hadi başlayalım Elif bak. Şöyle küçük küçük alıyoruz ve bu kadar bu kadar, tamam mı?
Şöyle küçük küçük alıyoruz. Şöyle küçük küçük alıyoruz. Sonra da yapıyoruz. Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Yapıyoruz, yapıyoruz.
Şöyle tepsimizi de alalım. Yaklaştırma birbirine, tamam mı?
Niye?
Yapışmasınlar kabarınca. Biz bunu kim için yapıyorduk oğlum?
Tabii ki teyzem için. Hiç unutmam ben her şeyi.
Evet, çünkü sen balık yiyorsun değil mi? Hı?
Anne bak ne?
Mıydı?
Anne bak, top haline getirdim.
Evet, çok tatlı yap.
Ben seni çok seviyorum. Canım.
Öp beni.
Benim çiçeğim.
Benim bir tanem. Çiçeğini yerim senin. Sen ne güzel laflar ediyorsun bugün bana.
Hı hı, çok güzel şeyler yaparım ben sana.
Ben seni çok seviyorum biliyor musun?
Ben sana hep yardım etmek istiyorum.
Evet anneciğim. Ben de hep sana yardım etmene izin veriyorum zaten.
Anne, ben küçücük ya, ben ona minnacık yapıyorum.
Efendim.
Sen de minnacık yap.
Kime minnacık?
Dedin.
Ha, derin bebek için mi yapıyorsun?
Evet.
Yani kuzenin için mi yapıyorsun minikleri? Ama o çok bebek, daha yiyebilir mi bunları? Hı?
Merak etme anne. Teyzem yer yer ve derine minnacık bırakır.
Ha, küçük parça verir değil mi?
Evet. Unuttun yoksa onu.
Evet, unutmuştum, sen hatırladın.
Hemen yemek istiyorum ama şimdi yemek istiyorum ama.
Oh, evet. Ver şimdi bana onu. Çok güzel sardı. Bakın bu Eymen'in sardığı. Çok güzel.
Çok güzel.
Evet. Şimdi bir tane daha vereyim mi yaprak sana?
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben yaprak sarmayı yemiyordum. Tadını beğendim. Şimdi de yiyorum ama. <laughs>
Afiyet olsun anneannem. Hadi sar.
Tamam. Wow, bir tane mi?
Evet.
Bir. Bir metre.
Çok koydun sanki.
Yok anne, bir metre koydum.
Başlayalım sarmaya hadi.
17, 14, 15, 16, 18, 19, 100.
Geç kaldık. Ne sayıyorsun peki?
Yaprak sarmaları.
Al bakalım.
Anne şu tarafını.
Bu da Eymen'in sardığı.
Evet tabii ki. Ben yaprak sarmanın hepsini yapacağım.
Hı. Yiyecek misin peki? Bunu da sar.
Şimdi mi? O anda seninkisi daha güzelmiş. Ben de böyle bir tane yapacağım.
Yap bakalım, yap da görelim.
Bir metre. Bir metreyi koydum. Sonra da sarıyorum. Sarıyorum. Uy. <laughs> Bu da benim yaptığım. Anne, anne niye bu şu tarafı şöyle?
Bir şey olmaz, o düzelir sonra ver.
Diyordum. Neyse ben daha küçük bir yaprak sarmayı. Bakın. Minnacık bir yaprak sarma. Ne yapıyorsun anne? Elini çeksene. Güzel konuşuyor musun benimle? Al şunu da sen. Bu senin. Nereye? Nereye sarsam? Bütün yataklar dolu. Aa, birisi hala dedi. Hala demedi. Başka birini çağırdı. Peki bugün başka yemekte ne var biliyor musun sen? Neymiş? Neymiş adam? Yayla çorbası. O kim ya? Çorba. Başka ne vardı? Karalahana sarması. Aa, şimdi mi? Acıktın mı yoksa sen? Sen oruç tutmuyor musun yoksa? Hı? Yok çocuklar oruç tutmaz. Neden? Bak bak benim minnacık ya yaprak. Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Sen oruç tutmuyor musun gerçekten? Hı? Ya ben 5 yaşındayım. 5 yaşındaki çocuklar oruç tutmaz. Ama ben tutabilirsin parmaklarını. Değil mi? Haklıyım diyor. Olur mu? Bakın hiçbir Çocuklar. 3 yaşındaki çocuklar oruç tutmazlar değil mi? Bakalım cevaplar ne olacak? Tutacaklar mı, tutmayacaklar mı? Aa, bak tamam, düşme düşme. Oh, aynı bebek gibi kendini tutuyor. Aynı bebek gibi kendini tutuyor. Sen yemek yapmayı seviyor musun peki? Ay sen de şunu artık yemek.
Evet. Şimdi anneanneden kargolar geldi. Tekrar. Sağ olsun annem kargo yapmış. Göndermiş. Ve hediyelerimizi Sen de göstermişsin. Oyuncak mı göndermiş anneannen sana? Yiğitcan'ınki nerede? Yiğitcan'ın oyuncakları nerede? Ha? Burada çemen var. Burada dil peyniri var. Burada tekrar kaşar peyniri var. Aynı şekilde bunlar da kaşar. Bunlar da yuvarlak kaşar peyniri. Peynir. Burada da tereyağı var.
Bunda ne var acaba?
Başka bir şey var mı? Onda yok.
Benim telefonum çok güzel. Yiğit'in telefonu kötü.
Niye? Yiğitcan'ınki de güzel bence. Burada. Eymen sana tişört göndermiş anneannen. Tişört göndermiş, kıyafet bak. Kırmızı, beyaz. Aa, burada da Yiğitcan'a atlet göndermiş. Sıfır kol. Burada yine atlet. Aa, Eymen sana bir tane daha arabalı tişört gelmiş. Eymen bir tane de eşofman takımı gelmiş sana. Eşofman takımı.
Hani nerede?
Bak. Çok güzel.
Anne, anneciğin telefonu hiç çalışmıyor.
Biraz büyük göndermiş. Ama sana olur bence.
Anneciğin telefonu çalışmıyor. Anneciğin telefonu hiç çalışmıyor. Aa, bu ne böyle?
Burada da bir şey var. Burada da ooo Eymen sana iki tane eşofman takımı göndermiş anneanne.
Aa, bak. Bak. Neler almış. Neler almış neler.
Burada. Aa bak burada babana da eşofman göndermiş anneannen. Hem de Galatasaraylı.
Bunu
Pijama takımı.
Bana göndermiyor musun Galatasaraylı?
Senin üstünde var ya zaten. O yüzden.
Ama.
Ha anne.
Ya hayır. Baba. Ya anne babamın var zaten.
Tamam, senin de var.
Senin?
Benim de var.
Babamın?
Hepimizin.